Merhaba, benim Bulgaristan'dan her şeyimizi buradan alıyoruz.
Ne kadar bozdurdun?
Levo beş yüz.
beş yüz lira.
beş yüz leva Bulgaristan parası.
Ha.
Evet, geliyoruz her hafta. Kulede yoğunluk vardı bayağı. Hmm, iki saat. iki üç saat falan bekledik. Yani beşte çekildik Bulgaristan'dan. Yedi buçuk, yedide. Yedide buradaydık. Çok iyi. <laughs> Harika. İndirim vardı bebek.
Var var içinde.
Ben de o yazının sayesinde iyi Bulgar müşteri çekiyorum. Şükürler olsun, alışveriş oluyor. Alışverişe yardımcı oluyor. Derdimizi anlatabilmek için bize broşürler dağıttılar. Oradan okuyoruz. Çevremizde Bulgaristan'dan gelip Türkiye'ye yerleşmiş olan şeyler var, komşularımız var. Sıkıştığımız zaman onlardan yardım istiyoruz. Şu an e, yani onların e, verdiği doping sayesinde iyi.
Bulgar müşterilerimiz bizi memnun ediyor bu ara. Pandemi dönemindeki sıkıntıyı bir nebze atlattık. Tekrar kapanma olmazsa inşallah bu şekilde devam ederse umutluyuz. Bu sezondan sonra, yani iki hafta sonra bizim sezonumuz kapanıyor. Mart ayına kadar yatıyoruz pazarcı ağzıyla.
Şu anda iyi gidiyor işlerimiz, mutluyuz. Yani Bulgarca bizim için burada şey bir iletişim dili. Ee, en azından rakamları biliyoruz. Ee, teşekkür etmeyi biliyoruz, hoş geldin demeyi biliyoruz. Ee, ve her geçen gün e, yeni kelimeler öğreniyoruz. Bir şekilde cümle kurmayı öğrendik. E, ticaret e, uzun yıllardır Bulgaristan, Yunanistan e, serhat şehri olduğumuz için e, ciddi bir köprü bu, burası. Ve aynı zamanda kültür köprüsü. E, iletişimimiz için dil çok mühim.
Her zaman geliyiz, bereket versin. Zaten biz Türkiye'nin ekmeğini yiyiz. Ne lazımsa bize yeni yılı çalıp götürüyoruz Bulgaristan'a. Yolluk alıyız, halı alıyız. Sırtımız, sırtımızı giydiriyiz işte. Ucuz ucuz mallar var. Bugün para şey bozdurduk, bir altı yüz lira gidiyor. Bin lira de gider. Ama normal altı yüzde bin lira yakın bir para harcıyız işte. Bizim de var Bulgar'da böyle grubumuz. Buradan alan mallar orada satılıyor.
Böyle rengi var. Bak bu rengi var. Bu rengi var. Hangisini istersen.
Tüm Bulgarlar hepsi burada. Yüzde doksan dokuzu burada. Kapıkule'de çok yoğunluk var. E işte biz de böyle işte. Ne yapalım?
Tamam, bereket versin.